Ne var be? Gece yarısı ne çağırıyorsunuz bizi ayağınıza? He?
Bana bak, eğer Ahmet'in lafını geçiren olursa çok kötü parlarım bak, söylemedi demeyin ha.
Asıl ben parlarım, kusura bakmayın babalar. Ama tabii ki de Ahmet'in adını geçireceğiz şu anda. Sizin Ahmet'e yaptığınız yenilir yutulur bir şey değil.
Oğlum sana ne? Babayla oğul arasındaki sorun. Sen ne karışıyorsun?
Ne demek sana ne ya? Ya bu bizim de bir problemimiz. Ahmet'e böyle davranmaya hakkınız yok. Ya buna izin veremem.
Evet. Vallahi ben de izin vermem bak böyle bir şeye. Hak etmiyor yahu. Ahmet bugün kendisini bıraktı, bize yardıma koştu.
Veysi.
Ortada bir hata mı var babacığım? Hı? Yani biz bugün Ahmet'i çağırdık da bir hata mı ettik? O zaman bunun hesabını bizden sorun. Ahmet'ten değil. Tamam biliyorum Ahmet'e kızgınsınız ama bu da doğru bir kızgınlık değil ki.
Oğlum sen ne biçim adamsın, ne biçim bir abisin? Ahmet senin kız kardeşini yarı yolda bıraktı. Aile şerefimizi iki paralık etti.
Bizim aile şerefimiz 25 yıl önce iki paralık olmadı mı baba?
Bizim annelere para vermiş Ahmet gitmeleri için.
Nasıl?
Çağla'dan borç almış.
Çağla da eğer benim yanımda durursan vereceğim parayı demiş.
Yani Ahmet sizin sırrınızı öğrenmiş. Böyle bir şey yapmasının nedeni Nuriye teyzeyle Hacer anne öğrenmesin diye.
Ne diyorsunuz oğlum siz? Nasıl lan?
Yani kusura bakmayın ama yani Ahmet'in başına ne geldiyse bizim yüzümüzden geldi.
Ahmet'in başına ne geldiyse sizin yüzünüzden geldi.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.